Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar, ben Abdurrahman Kurt.
Ben Yahya Emin Sarı.
Bugün arkadaşlar wushu tekniklerini çekeceğiz. Wushu nedir? Hemen kısaca biraz bahsedeyim. Wushu Kung Fu'nun bir dalı. Aslında Kung Fu'yu yani ring sporu haline getirmek için Wushu'yu tasarladılar. Bu sporu kim yapıyordu daha önce belirgin olarak? Jet Li yapıyordu. Yani Jet Li bu stili yapıyordu ve Wushu'ya çevirdiler. Jet Li de biraz ilham kaynağı gibi bir şey oldu. Ring sporu haline geldi. Ve şöyle söyleyeyim, wushu gerçekten çok etkili bir teknik. MMA'ye benziyor. Yumruk, tekme, güreş yapabiliyorsunuz wushu'da ama yerde vurmak yasak. Eldivenle yapılan bir spor. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle sokaktaki etkisini gösterelim. Sonra yani eldiven takıp size teknikleri öyle göstereceğim biraz da. Şimdi yani eldivenle de yapılıyor. Bu gösterdiğim her şey eldivenle de yapılıyor. Ringin içinde yapılıyor. Ama şimdi çıplak el, yani sokağa özgü tekniklerini göstereyim Wushu'nun. Mesela şimdi böyleyiz, dans ediyoruz mesela. Direkt buraya tekme geldi diyelim. Yedim. Nefesim gider normalde değil mi? İşte Wushu'nun avantajlarından bir tekme geliyor diyelim. Hoppa! Buradan vurabiliyorsunuz yumruğu, sonra buradan pat. Hızlı bir şekilde, kombin bir şekilde yaparsam he he, adamı bu şekilde yere düşürebiliyorum. Bir anda olabiliyor. Veyahut yani Wushu'da o kadar çok şey var ki şimdi şöyle dönelim. Bunu daha önce de göstermiştim. Bu Wushu hareketi diye tekrardan gösteriyorum. Sol sağ yapıyorum diyelim arkadaşlar. Buraya geldim. Bakın şimdi hareketin klasına bakın. Bu kadar klas bir hareket. Wushu'nun tekniklerinde bir sürü şeyler var. Şimdi görsel olanları gösterdiğimiz için mesela tekrardan değişelim yerimizi. Şimdi arkadaşlar ama en güzel olanlarından biri de şu yani. Bir anda yakalama. Mesela atıyor ya. Hep bam bir anda şu. Sanki refleks haline geliyor. Otomatik bir şey haline geliyor. Yani bir yandan sonra hemen tutup onu pat vurabiliyorsunuz. Biri şakadan vursa bile bu tekmeyi tutuyorsunuz. Aşağı gelen tekmeler de aynı şekilde. Bunu da tutup buradan bu şekilde, bu sefer çapraz bir şekilde kolunuzu uzatabiliyorsunuz. Yani o kadar çok detaylı bir şey var ki şimdi yine dans ediyoruz diye mesela sıçra hop bam buradan tutup adamı kaldırıp şu iki bacağımın içerisinden sokup hop bu şekilde düşürebiliyorsunuz. Veyahut o kadar çok detaya sahip ki yani mesela burada zaten buna özgü bir tane hareket yapmıştım, bir kavga videomda görmüşsünüz. Yani şimdi mesela bu mesela böyleyim diyelim, adam böyle guard oluyor. Bir anda geldim buradan tutup adamı böyle hop sert bir şekilde vurabiliyorsunuz. İyi misin?
İyi.
İyi misin? Heh. Bu şekilde teknik haline getirebiliyorsunuz. Yani gerçekten o kadar donanımlı ki bir sürü şeyi var. Yani şu çevirip vurmayı bile görseniz anlayacaksınız. Ve devam edelim şimdi. Açıl biraz daha. Hani geçen de seninle şey yapmıştık ya, koreografi bir şekilde. Onu yapalım mesela. Evet. Şimdi mesela maç havasında gibi ama maç değil. Tekniklerini göstereceğiz.
Bak, tekmeyi tuttum, kaldırıp adamı düşürebilirim, düşürmüyorum. Tekrardan, heh. Evet, atıyor, tekmeyi tuttum, evet. Atıyor mesela, hop, bam. Evet, aynı şekilde ben. Heh. Aynı şekilde ben diğer taraf, heh, hop, bam. Evet, tekrardan, of, dikkat et, iyi misin? Evet. Hop, tekrardan ben, evet. Tekrardan hop, bam. Bu şekilde çalışılıyor wushu. Yani teknik bir şekilde geliyor. Yüze gelse bile tekme, hop burada tutabiliyoruz. Yani o kadar çok detaylı bir teknik. Evet, normalde dediğim gibi eldivenler, hatta bazen kasklar, ondan sonra mide koruyucusu. Çok profesyonel bir maç değilse, yani burada kafada kask oluyor wushu maçlarında. İşte safe guard dediğimiz yelek oluyor. Yani ayak koruyucuları oluyor. Yani böyle bir önlem alınan bir spor. Aslında çok fazla sakatlık olmaması lazım ama yere sert vurulduğu için. Ama tabii ki de şöyle bir şey var. Profesyonel maçlarda kask, yelek gibi şeyler olmayabiliyor. Yani sistemine göre değişiyor, öyle söyleyeyim. Şimdi eldivenle de aynı şekilde bütün hareketlerin hemen hemen hepsini, hatta hepsini yapabilirsiniz. Mesela daha demin mesela neydi? Sol sağ vuruyor mesela, bakın. Bir de şu var. Sol sağdan sonra hareket geliyor. Yani adam mesela direkt böyle güreşe girmiyor. Mesela direkt güreşe girsem, Yahya bir hamle yap, ben güreşe girdiğimi geliyorsun. Yani böyle yapabilir veyahut da yumruk atabilir, aparkat atabilirsin, alttan geliyorum ya. Direkt güreşe girsem büyük sıkıntı. O yüzden wushu bunu önlemek için, yani bu teknikte bunu önlemek için şöyle yapmışlar. Hemen sol sağ yaptıktan sonra adamın gözü kapanıyor. Gözü kapandıktan sonra hareket geliyor. Nasıl mesela oraya çarpma, gel buraya bir daha. Mesela sol sağ hemen kaldırdım adamı, hop. Bu şekilde. Tabii ki de yerde vurmak yasak. Bu puan şu an. Ve açılıyor tekrardan mesela diyelim. Yahya şimdi sol sağ yap, sol sağ bas, sen göster. Sol sağ bas, direkt gir hızlı bir şekilde. Sol sağ, evet. Ha. Bu tek bacağa girdi şu an. Şimdi buradan kurtulmanın yolu da var, düşmenin yolu da var. Düşmeyi göster önce, düşürt beni. Bastır, yok yok, bastır. Bastır, ha bastır, ha. Evet, bastırınca düşüyor. Arkadaşlar şuraya kaldırıyorum, şuraya dön yine. Şöyle şuraya göstereyim. Şurayı kaldırıyorum arkadaşlar, omuzumun şeyini bastırınca adam düşüyor zaten. Daha demin de öyle düştüm ama ilk başta biraz yapamadı ondan dolayı. Şimdi bu şekilde adam düşüyor zaten. Ama önlemi mesela ne? Geriye sola, sol sağ gir, güreşe gir, hop girdi güreşe. Mesela düşürmeye çalışacak. Düşürmeye çalış. Zorla, evet. Ayağımı şuraya dönelim, şöyle görsünler. Ayağımı şuraya bırakırsam adam beni düşüremez. Zorla zorla zorla. Heh. Adam beni düşüremez hiçbir şekilde. Evet. Ancak kendini yorar.
Bu tekniği de yani şöyle söyleyeyim, maçta karşılaştım. Wushu şampiyonuyum bu arada, onu söylemedim. Yani maçta karşılaştım, adam şırt şuraya ayağını sokuyordu. Düşüremiyordum. O kadar çok nefesim bitti. O kadar çok yoruldum ki Yahya da şu an zor nefes alıyor. Çünkü yani zorluyorsun adamı düşürmeye. Adam şuraya bir çelme gibi bir şey takıyor. O kadar gücüm bitiyor ki. Anlatamam yani. Şimdi Yahya gösterecek. Şöyle söyleyeyim. Boyun uzun olmasının avantajı da var, dezavantajı da var. Hep soruyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Yahya'nın içine girebilirsem, şu mesafeye gelebilirsem avantajlıyım. Ama Yahya zeki bir dövüşçüyse zaten beni uzak tutabilir, tekmeler atabilir. Mideye, yüze. Yani tamam bu yüzü olanlar yakalanabilir, mideye olanlar da yakalanabilir ama hızlı olursa bu işte yakalanamaz. Diğer dövüş sporlarında zaten çok zor olur. Uzun boylu bir insanla dövüşmek zor olabilir. O da neden? Uzatabiliyor. Yani bacaklarını iyi uzattığı için bir de kol mesafesi uzun. Seni uzakta tutabilir. Ama gerçekten iyiysen sen de yakına gelip şey yapabilirsin. Yakından kısa yumrukları daha hızlı ve daha güçlü atarsın uzun bir insana karşı. Öyle söyleyeyim. Yani yakına girerseniz avantaj, uzakta sizi tutarsa dezavantaj. Öyle söyleyeyim. Şimdi hızlı bir şekilde göster tekniği hemen. Hop. Arkadaşlar gördünüz mü? Sol yaptı, sağ yaptı, sol yumruğu yaptı. Allah'tan yumruk tek şeyi burada tuttum. Güzel bir tekme yiyecektim. Hop tekmeyi vurdu. Bam güreşe girdi. Wushu'da bunu yapabiliyorsunuz. Yani bu gerçekten güzel bir şey. Aksine diğer mesela diğer şekilde de benim en çok tercih ettiklerimden birini göstereyim size mesela şu. Hop yapıyorsun, dans ediyor gibi mesela. Ben en çok bunu seviyordum ve gerçekten de güzel puan, bir de rakibi bitiriyordu. Mesela sol sağ yapıyorum, hop buraya kadar kaldırıyorum adamı. Bam! En çok sevdiğim bu. Yani teknik olarak şu, sol, sağ yapıyorum, buradan giriyorum. Kaldırdığım zaman şu kadar bir kaldırıyorum adamı neredeyse. Hoppa! Kolumda çevirerek yavaşça bırakıyorum. Tam teknik bu değil. Tam tekniği yaparsam Yahya'nın canı çok acır. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Wushu tekniklerini gösterdik. Daha çok sokağa özgü hareketler göstermeye çalıştık. Eğer wushu yapan arkadaşlarımız varsa da yani onlar yorum olarak belirsinler. Daha geniş bir video çekelim. Yani eldivenli bir şekilde ringde daha geniş bir video çekelim. Yani bugün daha çok sokağa özgü anlatmaya çalıştık wushu. Bu bir nevi şöyle düşünün. Wushu'nun tanıtımı olarak düşünün. Daha çok gösterilecek hareketler var. Daha farklı gösterilecek hareketler var. Dediğim gibi zeminimiz müsait olmadığı için tam performans gösteremedik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.